Evet, bugün lokal anestezik ilaçlardan bahsedeceğiz. Lokal anestezikler belli bir bölgede anestezi oluşturmak için kullanılan ilaçlara lokal anestezik ilaçlar denmekte. Bunların etki mekanizmasını öncelikle bilmenizi isteyeceğim. Sodyum kanallarını bloke ederek etki gösteriyorlar. Etki mekanizmaları sodyum kanallarını bloke ederek etki gösteriyorlar. Bu önemli, bunu bilin. Böylece aksiyon potansiyelinin yükseliş hızını yavaşlatıyorlar. Aksiyon potansiyelinin amplitüdünü, gücünü azaltıyorlar veya ortadan kaldırıyorlar. Refraktör periyodu uzatıyorlar. Bir aksiyon potansiyeli oluşumundan başka bir aksiyon potansiyeli oluşumu için geçen zamanı uzatıyorlar. Eksitasyon eşiğini yükseltiyorlar. Uyarılma eşiğini yükseltiyorlar. Bu şekilde iletim hızını düşürüyorlar ve iletimi bloke ediyorlar. Etki mekanizmaları membranda sodyum kanallarını bloke etmeleri. Küçük çaplı lifler büyük çaplı liflere göre daha kolay bloke ediliyor. Gene miyelinsiz lifler ve miyelinli liflere göre daha kolay bloke ediliyor. Lokal anestezik ajandan en çok etkilenen ağrı taşınmasına görevli C lifleri. Bunu da bilin. Lokal anestezik ajandan en çok etkilenen ağrı taşınmasından sorumlu L, C lifleri. Sırasıyla en az etkilenenden en çok etkilenene doğru baktığımızda tip A liflerden alfa lifler en az etkilenen. Bunu da bilin. Tip A alfa en az etkilenen. Ondan sonra beta, gamma ve delta olarak gitmekte. Beta dokunma basınçla ilişkili, gamma kas iyici ile ilişkili, delta ağrı ısı ile ilişkili. Tip B lifler var. Preganglionik otonomik lifler. Ondan sonra onlar daha sonra etkilenmekte. En çok etkilenenlerse dediğimiz gibi ağrı taşınmasından sorumlu C lifleri en, en çok etkilenen, onu bilin demiştik özellikle. Yani B ve C daha çok etkileniyor. En çok C lifler, daha sonra B, daha sonra A delta, daha sonra A gamma, A gamma, A beta eşit ve en az etkilenen de tip A alfa lifleri en az etkilenen, tip C liflerde en çok etkilenen. Önce ağrı duyusunu ortadan kaldırıyorlar. Daha sonra sıcaklık duyusunu, sonra dokunma duyusunu, sonra da derin basınç duyusu ortadan kalkıyor. Lokal anestezik ilaç uygulandıktan sonra. Etki mekanizmalarına baktığımızda e, depolarizasyon oluşumu üzerinden etki gösteriyorlar. Burada hücrenin, sinir hücresinin bir membran potansiyeli var. İstirahat membran potansiyeli eksi doksan, eksi altmış milivolt civarında. Sodyum kanalları açılıp hücre içinden sodyum hücre dışına çıktığı zaman, pardon, hücre, hücre dışından hücre içine sodyum girdiği zaman bu eksi doksan, eksi altmış milivoltluk durum artı otuzlara çıkıyor. Daha artılara çıkıyor. Hücre içine e, pozitif iyon olan sodyum girdiği için artılı değerlere ulaşıyor. Bir depolarizasyon ortaya çıkıyor. Daha sonra ise potasyum kanalları açılıyor. Potasyum ise hücre içinden hücre dışına çıkıyor. Buna bağlı olarak da genelden e, artılı değerlerden eksi değerlere iniyor.
İstirahat potansiyelini. Buna da repolarizasyon denmekte. Burada özellikle bu ilaçlar depolarizasyon oluşumunu bloke ederek, sodyum kanalını bloke ederek, depolarizasyon oluşumunu bloke ederek, hücre içinde sodyum girişini bloke ederek bu şekilde e, depolarizasyon oluşumunu bloke ediyorlar ve hücrede uyarılmayı, eksitasyonu engelliyorlar. Aynı zamanda gene repolarizasyon üzerinde de etki gösterebiliyorlar. Repolarizasyon oluşumunu da inhibe edebilmekteler. Ee, özellikle dediğimiz gibi sodyum kanal, sodyuma karşı geçirgenliğin artmasını önleyerek hücre membran potansiyelinin artı değerlere çıkmasını engelleyerek etki gösteriyorlar. İkinci olarak potasyum geçirgenliğini de bloke edebilmekteler. Sodyum pompası üzerine herhangi bir etkileri yok. Bunlar zayıf bazik maddeler. Bu şekilde hücre membran tabakasının bazik ortamında non-iyonize oluyorlar ve bu şekilde membran tabakasını geçiriyor, geçiyorlar. Daha sonra sitoplazmanın asidik ortamında ise iyonize oluyorlar. İyonize olarak sodyum kanallarına bağlanıyorlar. Ve bu şekilde sodyum kanallarını bloke ederek etki gösteriyorlar. Sodyum kanalındaki reseptörlere sadece iyonize şekilde bağlanabiliyorlar. Ortamın pH'sının azalması lokal anestezik iyonizasyonunu arttırıyor. Bu da hücre membranının geçişini, hücre membranından geçmesini engelliyor lokal anestezik maddelerin. İnfekte dokuda daha az etkiler. Çünkü burada pH düşük. pH düşük olunca gene hücre membranı çift katlı membran tabakasından geçemiyorlar. Çünkü non-iyonize olamıyorlar. Lokal anestezik madde aynı yere tekrar tekrar uygulanırsa taşifilaksi denilen bir durum ortaya çıkabiliyor. Lokal anestezik maddenin etkisi azalıyor. Bunun nedeni lokal anestezik solüsyonunda bulunan hidroklorik asitin ortamın pH'sını düşürmesi. Lokal anestezik maddelere vazokonstriktör ilaçlar eklenme, eklenebilmekte. Bu vazokonstriktör ilaçlar özellikle adrenalin, noradrenalin, fenilefrin, levonordefrin ve vazopresin gibi maddeler. Vazokonstriktör ilaçlar eklen, etken, ek, eklendiği zaman lokal anestezik maddenin şiddeti ve süresi artabiliyor. İlacın absorpsiyona bağlı sistemik toksite azalabiliyor. Bazı durumlarda vazokonstriktör ilaç kullanılmamakta. Özellikle parmak, burun, kulak kepçesi ve penise lokal anestezik yaparken vazokonstriktör ilaç kullanılmıyor. Spinal anestezi solüsyonunda gene vazokonstriktör ilaç eklenmiyor. Özellikle bupivakain, etidokain gibi lokal anestezikler spinal anestezide kullanılıyorlar. Bunlar uygulanırken vazokonstriktör ilaç eklenmiyor. Lidokain, prilokain, mepivakain gibi amid yapılı lokal anestezikler var. Bunlara vazokonstriktör eklediğiniz zaman absorpsiyonu yavaşla, yavaşlıyor. Ee, bupivakain, etidokaine dediğimiz gibi vazokonstriktör ilaç eklenmiyor. Bunu bilmenize fayda var. Bupivakain ve etidokain lokal anestezi sırasında vazokonstriktör ilaç eklenmiyor.
Lokal anestezik ilacın emilim hızı uygulama yerindeki kan akım hızına ve dokuya bağlanma derecesine bağlı. En hızlı emilim e, kostalar, e, omu, e, kaburgalar arasında interkostal uygulama yerinde olmakta. Burada kodal uygulamada dediğimiz gibi en hızlı absorpsiyon oluyor. Daha sonra epidural uygulama, daha sonra brachial plexus, daha sonra siyatik femoral sinirlerde e, yani absorpsiyon hızı değişmekte. E, siyatik ve femoral sinirlerde daha yavaş absorpsiyon ortaya çıkıyor. En hızlı absorpsiyon interkostal uygulama yerinden olmakta. Şimdi şu slide önemli. Bundan sıklıkla soru soruyorum. Lokal anestezik ilaçların burada sınıflandırması var. Ester yapılar ve amid yapılar olarak ikiye ayrılıyor. Ester yapılar ve amid yapılar. Ester yapılar pseudokolinesteraz enzimiyle yıkılıyor. Amid yapılar karaciğer mikrozomal enzimleriyle yıkılmakta. Ester yapılar hangileri? Bunları bilmeniz önemli. Kokain, prokain, oksiprokain ve tetrakain ester yapılar. Ester yapılar kokain, prokain, oksiprokain ve tetrakain. Amid yapılılarsa lidokain, bupivakain, pirlokain, kartikain, dibukain, mepivakain ve etidokain. Amid yapılılarda bunlar lidokain, bupivakain, pirlokain, kartikain, dibukain, mepivakain, etidokain. Bunlar da amid yapılılar. Hangileri ester yapılı, hangileri amid yapılı bunları bilin. Ester yapılarının pseudokolinesteraz enzimiyle yıkıldığını bilin. Amid yapılarının karaciğer mikrozomal enzimleriyle yıkıldığını bilin. Bunlar önemli. Diğerleri sınıfında da benzokain ve kapsaisin denen ilaçlar var. Prokain ve klorprokain en hızlı inaktive edilen lokal anestezikler. Bunu da bilin. Prokain ve klorprokain en hızlı inaktive edilen lokal anestezikler. Yararlanma oranı bir dakikadan düşük. Amid yapılı lokal anestezikler arasında en hızlı inaktive edilense pirlokain. Amid yapılar arasında en hızlı inaktive edilen pirlokain. En, en yavaş yıkılansa bupivakain. Bunları da bilin. Amid yapılı lokal anestezikler arasında en hızlı inaktive edilen pirlokain, en, en yavaş yıkılansa bupivakain. Karaciğer hastalıklarında karaciğer mikrozomal enzim miktarı azaldığı için bu amid yapıların yıkımı azalıyor. Buna bağlı olarak amid yapılı toksite ortaya çıkabilmekte. Evet, bu slide önemli. Bu slide'ın hepsini bilin arkadaşlar. Bundan bayağı soru sorabiliyorum. Genelde soru sorabiliyorum. Şimdi lokal anestezi şekilleri var. Yüzey anestezi, infiltrasyon anestezisi, sinir blokları ve spinal anestezi olarak dörde ayrılıyor. Yüzey anestezi belli bir cilt yüzeyinde uygulanan anestezi şekli. Özellikle lidokain kullanılıyor. Yüzey, yüzey anestezide lidokain kullanıldığını bilin. İnfiltrasyon anestezisi belli bir cilt altı bölgesinde uygulanan anestezi. Bunda da prokain, klorprokain, lidokain ve mepivakain kullanılıyor. Bunları da bilin. İnfiltrasyon anestezisinde prokain, klorprokain, lidokain ve mepivakain kullanılıyor.
Sinir blokları var. Bunlar bölgesel bloklar. Periferal, santral ve intravenöz bölgesel anestezi olarak ayrılmış. Periferik bloktan biraz sonra bahsedeceğiz. Santral blok belli bir bel altı bölgede oluşan anestezi. Bu epidural uygulandığı bölgeye göre epidural bölge uygulandığı zaman epidural denmekte. Kaudal bölge uygulandığı zaman kaudal. Spinal anestezide dördüncü ve beşinci lomber vertebral arasında uygulanıyor. İntravenöz bölgesel anestezi var. Buna da B I bloğu denmekte. Spinal intratekal anestezi ayrı olarak da değerlendirilebilmekte. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi yüzey anesteziye baktığımızda buna topikal blok da denmekte. Lokal anestezik solüsyonu mukoza yüzeyine uygulanıyor. Göz incelemeleri ve cerrahisinde, bronkoskopi ve özofagoskopide ağrıyı dindirmek için uygulanıyor. En fazla tercih edilen lidokain. Yüzey anestezide en fazla tercih edilen lidokain olduğunu bilin. Lidokain artı prokaine birlikte EMLA anestezisi de denmekte. Bu topikal anestezik uygulanma şekli. İnfiltrasyon anestezisinde lokal anestezik solüsyonu ağrı duyusu kaldırılmak istenen bölge ve çevresinde cilt altına infiltre ediliyor. Genellikle küçük cerrahi girişimlerde hastayı hazırlamada kullanılıyor. Burada dört tane lokal anestezik madde uygulanmakta. Prokain, klorprokain, lidokain ve mepivakain. Bunları da bilin. İnfiltrasyon anestezisinde, yüzey anestezisinde lidokain kullanılıyordu. İnfiltrasyon anestezisinde prokain, klorprokain, lidokain ve mepivakain kullanılıyor. İnfiltrasyon anestezisinde prokain, klorprokain, lidokain ve mepivakain kullanılıyor. Sinir, sinir blokları var. Belli bir bölgede oluşturulan bloklar. Burada cerrahi girişim yapılacak bölgeyi inerve eden sinir gövdesi yanına lokal anestezik ilaç küçük hacimde yüksek konsantrasyonda enjekte ediliyor. Bu periferik, santral ve intravenöz bölgesel anestezi olarak ayrılmış durumda. Periferik blokta periferdeki büyük sinirlerin veya dalların yanına lokal anestezik enjekte ediliyor. Özellikle bunu örnek olarak diş hekimliğinde yapılan maksiller ve mandibular sinir bloğu, doğum ağrısını geçirmede kullanılan paraservikal blok ve interkostal sinir bloğu gösterilebilmekte. Santral blok omurilik ya da omurilikte çıkan kökler ve spinal sinirler düzeyinde yapılmakta. Burada belli bir bel altı bölgesi özellikle uyuşturuluyor. Sırt ya da bel bölgesi, bel altı bölgesi. Epidural, kaudal ve spinal anestezi olarak ayrılmakta. Epidural anestezide lombar bölge veya torasik bölgenin cerrahi girişimi yapılacak bölgeye uyan segmenti hizasında epidural aralığa enjeksiyon yapılıyor. Bu şekilde lombar ve torasik bölgede belli bir bölgede anestezi oluşturuluyor.
Kaudal blokta sakral kanalın içine enjeksiyon yapılıyor. Özellikle kadın doğumcular ve pelvik girişimlerde kullanılan bir yöntem. Spinal anestezi var bir de, o ayrı olarak da değerlendiriliyor. Biraz sonra anlatacağız. İntravenöz bölgesel anestezi var. Diğer bloğ olarak geçmekte. Ayak ve bacakta yapılacak girişimlerde hastayı hazırlamada kullanılıyor. En önemli komplikasyonları bu anestezilerin sinir yerine büyük bir damar enjeksiyon yapılması. Buna bağlı sistemik toksite ortaya çıkıyor. Sinir içine enjeksiyon sonucu nöroma ortaya çıkabilmekte. Bir anestezi ayrı bir anestezi olarak da değerlendirilebilmekte. İntratekal anestezi. Burada lokal anestezik madde dördüncü beşinci lombar vertebral arasında aynı miktarda B O S sıvısı çekilerek uygulanıyor. Özellikle alt ekstremite, rektum, perine ve pelviste yapılacak cerrahi girişimlerde kullanılıyor. Spinal anestezi için vazokonstriktör içeren solüsyon önerilmemekte. İşte bupivakain, etidokain gibi lokal anestezikler spinal anestezide kullanılıyor ve bunlara vazokonstriktör madde eklenmemekte. Burada yan tesirler var. Bunlara genel olarak bilmenize fayda var. Hangi ilacın hangi özellikle daha çok yan etki yaptığından biraz sonra bahsedeceğiz. Ama genel olarak santral sistemi ile ilgili en sık yan tesir ortaya çıkıyor. En ciddi olan nöbet geçirmesi, konvülsiyonlar. Santral sinir sistemi kalpten önce etkileniyor. Uyuşukluk, baş dönmesi, uyuşukluk, somnolans, dezoryantasyon, kafada boşluk duyumsama, huzursuzluk, korku, üşüme, titreme, titremeler, kulak çınlaması, esneme, görme bulanıklığı, jeneralize tonik klonik nöbetler, gözde sıçrayıcı hareketler, nistagmus ortaya çıkabilmekte. Kortikal ve subkortikal bölgede depresyon ve yeniden sedasyon hali meydana gelebiliyor. Bilinç kaybı ve solunum depresyonu ortaya çıkabilmekte. İlacın aşırı dozda lokal uygulanması, ilacın kaza sonucu damar içine enjeksiyonu gibi komplikasyonlar da ortaya çıkabilmekte. Miyokardda kinidin benzeri etkiler, buna bağlı aritmiler ortaya çıkabiliyor. İntrakardiyak blok, ventriküler fibrilasyon, kalp durması ortaya çıkabiliyor. Bupivakain en kardiyotoksik lokal anestezik. Bunu da sorabiliyorum. Bupivakain en kardiyotoksik olan lokal anestezik bupivakain. Bunu da bilin. Lokal etkileriyle arteriyelleri genişleterek kan akımını arttırabiliyorlar. Hipotansiyon, bradikardi yapabiliyorlar. Lokal anestezi duyarlı olanlarda vazovagal refleks sonucu nörojenik hipotansiyon ve bayılma ortaya çıkabilmekte. Bu özellikle idiosenkratik bir reaksiyon. Tam olarak nedeni bilinmiyor. Genetik olduğu düşünülmekte ama nedeninin. Alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Bu özellikle ester yapılarla ortaya çıkıyor. Özellikle prokainde ortaya çıkıyor. En sık alerjik reaksiyona neden olan prokain. Bunu da biliniz. Yine ilerleyen slaytlarda da geçecek. Prokain en sık alerjik reaksiyon neden olan. Burada prokain pseudokolinesteraz enzimiyle yıkılıp P A B A'ya dönüşüyor. P A B A da alerjik reaksiyona neden olabilmekte.
Methemoglobinemiyi prilokain neden olabilmekte. Bunu da bazen sorabiliyorum. Prilokainin en, en sık methemoglobinemi yapan prilokain denen amid yapılı lokal anestezik. Burada anemi veya akciğer ya da kalp rahatsızlığı nedeniyle hipoksi olanlarda methemoglobinemi kolay geliştiğinden prilokain kullanılmaması lazım. Prilokain methemoglobinemiye neden olabiliyor. Nöromusküler kavşak ve otonom ganglionlarda impuls aşımını bloke ederek felç meydana gelebilmekte. Plasentadan fetal dolaşıma geçebiliyor. En güvenli gebelerde kullanılabilen lokal anestezik e, lidokain. Bu da A grubu bir lokal anestezik lidokain. Lidokain e, gebelerde güvenli kullanılabiliyor. Bunu da not edin, notlarda yok. Lidokain güvenli, gebelerde güvenli kullanılabilen lokal anestezik lidokain. Burada hangi lokal anestezik hangi e, anestezilerde kullanılıyor? Aslında biraz bahsettik. Burada lidokain ve mepivakain her türlü lokal anestezide kullanılan iki tane ilaç. Bunu bilin. Lidokain ve mepivakain her türlü lokal anestezide kullanılıyor. Lidokain ve mepivakain her türlü lokal anestezide kullanılıyor. Onun dışında bupivakain, etidokain ve prilokain gibi amid yapılı lokal anestezikler yüzey anestezi haricinde diğerlerinde kullanılıyor. Bupivakain, etidokain, prilokain yüzey anestezi haricinde diğerlerinde kullanılıyor. Tetrakain, dibukain yüzeyel ve spinal anestezide kullanılıyor. Dibukain ve tetrakain yüzeyel ve spinal anestezide kullanılıyor. Ondan sonra kartikain, e, prokain, klorprokain bunlar da gene yüzey anestezi haricinde diğerlerinde kullanılabiliyor. Kartikain, prokain, klorprokain yüzey anestezi haricinde diğerlerinde kullanılıyor. Mepivakain her türlü anestezide kullanılıyordu. Lidokain gibi söyledik onu. Kokain ve benzokain ise sadece yüzey anestezide kullanılıyor. Kokain, benzokain sadece yüzey anestezide kullanılıyor. Evet, bunlara da kabaca bakarsınız. Ee, amid yapılı lokal anesteziklere baktığımızda lidokain en sık kullanılanlardan. Jetakoin, Anestol gibi ticari preparatları var. Karaciğerde karaciğer mikrozom enzimleriyle parçalanıyor. Vazokonstriktör ilavesi mutlaka gerekmiyor. Ama kullanılan eklenebilinmekte. Amid yapılı lokal anestezikler içinde etki süresi en kısa olan, bunu bilin. Amid yapılı lokal anestezikler içerisinde etki süresi en kısa olan lidokain. Her türlü lokal anestezide kullanıldığını söylemiştik. Mepivakainle birlikte her türlü lokal anestezide kullanılıyordu. Sedatif etki ve uyku hali yapabilmekte. bir B grubu antiaritmik de hatırlıyorsunuz lidokain bir B grubu antiaritmik. Status epilepticus'ta etkili olduğu gösterilmiş ama pek kullanılmıyor status epilepticus'ta. Daha çok status epilepticus'ta işte lorazepam, diazepam gibi ilaçlar kullanılmakta.
Bupivakain ile ilgili bu bilgiler önemli. Bunların hepsini bilin. E, TUS'ta falan karşınıza çıkabilir. En uzun etkili iki lokal anestezikten biri öncelikle. En uzun etkili iki lokal anestezikten biri. Mepivakain ve lidokainden dört kez, dört kez daha güçlü lokal anestezik madde. Yüzey anestezide kullanılmıyor. Özellikle kadın doğumcular tarafından obstetrikte epidural anestezi için tercih ediliyor. Obstetrikte epidural anestezi için tercih ediliyor. En kardiyotoksik olduğunu bilin demiştik özellikle. Aritmi yapabilmekteydi. Hipotansiyon yapabiliyor. En yavaş metabolize eden olduğunu da bilin demiştik. En yavaş metabolize edilen. O yüzden en uzun etkili olan lokal anesteziklerden biri. Bu slaytı bilmenizde fayda var gene. Prilokain ile ilgili özellikle methemoglobinemi yaptığını bilin dedik. Yüzey anestezi hariç diğerlerinde kullanılıyor. Methemoglobinemi yapıyor. Anemisi veya akciğer ya da kalp hastalığı nedeniyle hipoksi olanlarda kullanılmaması lazım. O yüzden methemoglobinemi yapabilmekte. Bunlardan bir şey sormayacağım. Kartikain var. Yüzey anestezi hariç diğerlerinde kullanılıyor. Dibukain oldukça etkin ve toksik. Sadece yüzeyel kullanılıyor. Mepivakain her türlü lokal anestezide kullanılıyordu. Sonra vazokonstriktör katılmasına gerek yok. Mupivakain, mepivakain'e vazokonstriktör katılmasına gerek yoktu. Etidokain enjeksiyon yoluyla kullanılıyor. Kullanılan lokal anestezikler arasında en lipofilik olan, yüzey anestezi hariç diğerlerinde kullanılıyor. Bu slayttan bir şey sormayacağım. Ester yapılarla ilgili özellikler var. Kokain, prokain, tetrakain gibi ilaçlar. Kokain biliyorsunuz kırmızı reçete bir madde. Aynı zamanda psikostimülan bir madde. Tek doğal lokal anestezik, sadece yüzey anestezide kullanılıyor. Toksisitesinin fazlalığı ve suistimal edilmesi nedeniyle tercih edilmiyor. Amin pompası inhibitörü, sempatomimetik etkisiyle vazokonstriksiyon yapıyor. Vazokonstriksiyon yapan tek lokal anestezik olduğunu bilin. Vazokonstriksiyon yapan, vazokonstriksiyon yapan tek lokal anestezik. Santral sistemin stimüle edici etkisi var. Doping yapıcı etkisi var. Öfori yapmakta. Keyif verici bir madde, suistimal eden, bağımlılık yapıcı maddeler arasında olan bir madde. Özellikle vazokonstriksiyon yapan lokal anestezik olduğunu, tek lokal anestezik olduğunu bilin. Diğer özelliklerini zaten biliyorsunuzdur. Prokain var. En sık alerjik reaksiyon yapan olduğunu bilin demiştik. Özellikle pseudokolinesteraz enzimi tarafından yıkılıp P A B A ortaya çıkıyor. Buna bağlı alerjik reaksiyon onlar ortaya çıkabilmekte. Lokal infiltrasyon anestezisi dışında pek kullanılmıyor. En hızlı inaktive eden lokal anestezik olduğunu bilin. Prokain en hızlı inaktive eden lokal anestezik. Etki gücü fazla değil ve geç başlıyor. En sık alerjik reaksiyon yaptığını ve en hızlı inaktive edildiğini bilin prokainin.
Evet, prokainden de bahsettik. Oksiprokain ve tetrakain var. Bunları da okursunuz. Oksiprokain oftalmolojide lokal göz, göz anestezisinde kullanılıyor. Tetrakain yüzey anestezide ve spinal anestezide kullanılıyor. Prokainden daha güçlü, uzun etkili lokal anestezik. Kornea anestezisinde solüsyon olarak kullanılıyor. Yani özellikle göz anestezisinde göz, gözcüler tarafından kullanılan ilaçlar oksiprokain ve tetrakain. Bir de benzokain ve kapsaisin var. Bunlar da diğerleri grubundaydı hatırlıyorsunuz. Ben daha biraz daha farklı etki mekanizmaları var. Benzokain sadece yüzey anestezide kullanılıyor. Kapsaisin ağrı sinirlerinin ucundaki P maddesini tüketerek sadece ağrı duyusunu ortadan kaldırıyor. Sprey şeklinde göz yaşartıcı gaz yerine kullanabilmek. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sinir sistemi ile ilgili iki tane sorum var benim. Geçen komiteyle ilgili, ürogenital komite ile ilgili oral kontraseptifleri anlatmıştım. Oradan bir sorun var. Bu sistem, bu kurulla ilgili de sinir sistemi ile ilgili iki sorun var. Bir tane Parkinson, Parkinson, Alzheimer hastalığından soracağım. Bir tane de bu konudan sorun var. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Önce kaydı durduruyorum. Sonra dersi bitireceğim arkadaşlar.